Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere kayısı marmelatı tarifi vereceğim. Şekerpare kayısı kullandım. Hepsini tek tek özellikle yıkadım. Ondan sonra çekirdeklerini ayırdım tek tek. Bu şekilde ikiye bölünmüş bir şekilde büyük bir tencerenin içerisine alıyorum. dört kilo kayısı kullandım. dört kilo kayısıya arkadaşlar dört kilo da şeker ilave edeceğim. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra ben tarttım arkadaşlar. Tam dört kilo e, kayısı vardı. Birebir ölçü koymanızı tavsiye ederim. Bir gece önceden bu şekilde kayısı ve şekeri buluşturdum. Tencerenin kapağını kapatacağım ve bir gece bekleteceğim. Bu bekleme esnasında kayısı güzelce suyunu salacak. Kendi suyuyla pişireceğiz. Ekstradan su vesaire eklemeyeceğiz. Ertesi gün bakın sabah çok güzel bir şekilde suyunu salmıştı ama şeker tam olarak erimiş değil. Ocağın altını açtım. Kısık ateşte ilk etapta böyle şeker eriyene kadar pişireceğim. Ondan sonra altını açacağım ve kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya başladıkça bu şekilde bol köpük oluyor. Bunun için ben yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Köpüğünü alsın diye. Geri kalan köpüğünü de kaşık yardımıyla alacağım. Çok fazla köpürüyor. Bakın o köpüğü azaldı biraz. Şimdi kalan köpüğünü de alacağım. Azaltmak istememizdeki, tereyağı eklememizdeki neden de arkadaşlar köpük alırken çok fazla e, kayısının suyundan da almış oluyoruz. O yüzden çok fazla fire vermemek için e, tereyağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Ondan sonra kalan az bir kısmı da kaşık yardımı ile yüzeysel bir şekilde reçelden kurtarın. Evet, reçelim kaynamaya devam ediyor. Kaynadıkça yoğunlaşacak. Ne kadar kaynattım? otuz otuz beş dakika kadar kaynattım arkadaşlar. E, kullandığınız e, kayısının türüne vesaire de göre değişebilir. Bakın gayet sulu oldu ve çok duru şu an. E, biraz kıvam alacak. E, ondan sonra kavanozlara paylaştıracağım. Tane tane kayısı reçeli yapmak isterseniz daha önce paylaşmıştım. Linkini aşağı ekleyeyim, oradan bakın arkadaşlar. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra, köpüklerden kurtardıktan sonra bir tutam tuz ekledim. Sebebi de arkadaşlar, tuz eklerseniz hem güzel bir aroması olacak hem de şekerlenmeyi önleyecek. Ee, güzelce tuz da ekledikten sonra içinden çıkan kabukları ben kaynattım. Kabuğunu kaynadıktan sonra beş dakika kaynattım ve kabuğunu soydum arkadaşlar. Hemen böyle parmağınızla pıtlatıyorsunuz. Ee, eklemenizi tavsiye ederim. Çok yakışıyor.
otuz beş dakika oldu arkadaşlar. Çok güzel bir kıvam aldı kayısı marmelatımız. Çok fazla koyu olmasın. Bakın bu kıvam iyidir. Çok sulu da olmasın. Çok koyu da olmasın. Çünkü soğuduktan sonra da ekstradan bir koyulaşacak. Bunu göz önünde bulundurun. Bu şekilde kıvamı iyidir. Sıcak sıcak kavanozlara bölüştürüyoruz. Ocağın altını kapatmayın. Altını kısın. Mutlaka kavanozun kenarını silmeyi unutmayın. Temiz olsun. Kapağını sıkıca kapattıktan sonra ters çevirip tezgahın üzerine koyuyoruz. Tamamen soğuyana kadar o şekilde dinlenmeye bırakıyoruz ki güzel bir şekilde kapağı vakumlansın. Yeni kapak kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, bu şekilde bütün kavanozlarımı doldurdum. Ters çevirip koydum. Kıvamını da sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Oldukça lezzetli ve güzel oldu. Kıvamı da harika. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.